Arkadaşlar merhabalar, ben matematik öğretmeni Hacı Gürünlüoğlu. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün arkadaşlar sizinle olasılık konusunda çalışacağız. iki bin yirmi T Y T ve A Y T sınavında en önemli konulardan bir tanesi. Şimdiden başarılar diliyorum. Vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Evet. Tanımdan başlayalım arkadaşlar. Şimdi olasılık neydi? E, deney neydi? Çıktı neydi? Durum neydi? Ve bununla ilgili arkadaşlar bazı kavramlarımız var. Bunları okuyalım. Bir olayın arkadaşlar olabilme şansını belirten sayıya bu olayın olma olasılığı veya olabilme olasılığı denir diyoruz arkadaşlar. Torbadan bir kağıdın rastgele alınması arkadaşlar nedir? Bir deneydir. Gelebilecek her bir sonuç bu deneyin arkadaşlar bir çıktısıdır arkadaşlar. Gerçekleşmesi istenen durum olaydır. Bir deneyin çıktılarının tamamına olası durumlar denir. Bunun diğer adı arkadaşlar istenen durumda olabilir arkadaşlar. Şimdi olasılık değeri dediğimiz şey nedir arkadaşlar? P A. Bu P A dediğimiz şey arkadaşlar A olayının A olayının gerçekleşme gerçekleşme ihtimali. Biz bunu arkadaşlar A olayının gerçekleşme ihtimali diyoruz. Peki A olayının gerçekleşme ihtimali nedir? Arkadaşlar A olayının gerçekleşme ihtimali A olayının olası durumlarının sayısı bölü o olayda, o deneyde arkadaşlar tüm durumların sayısı. Yani buna bir başka deyişle istenen durum bölü tüm durum diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu bilgiyi kullanarak arkadaşlar sorularımızı çözmeye başlayalım. Şimdi birinci soruda arkadaşlar diyor ki birden yüz yirmiye kadar olan doğal sayılar arasından rastgele seçilen bir sayının yirmi ile tam bölünebilme olasılığı kaçtır? Öncelikle arkadaşlar istenen durumu bulalım. İstenen durum. İstenen durum kaç taneymiş? birden yüz yirmiye kadar olan sayılar içerisinde yirmiye tam bölünecek. Yani yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz ve yüz yirmi arkadaşlar. Saydığımız zaman eleman sayımız bir, iki, üç, dört, beş, altı tane arkadaşlar istenilen durum var. Tüm durum nedir arkadaşlar? Tüm durum. Tüm durum da arkadaşlar yüz yirmi tanedir. Çünkü toplamda yüz yirmi tane ne vardır? Sayı vardır. Formülümüz neydi arkadaşlar? yirmiye bölünme olasılığı istenen durum bölü tüm durumdan. Yani altı bölü yüz yirmi eşittir bir bölü yirmidir. Cevap da B şıkkıdır arkadaşlar. iki numaralı soruya geçtiğimiz zaman diyor ki İstanbul'daki bir şirkette çalışanların yüzde kırkı erkektir. Bu çalışanların bir bölü ikisi, bu erke, bu çalışan erkeklerin bir bölü ikisi, kadınların bir bölü yirmisi yüz yetmiş santimetreden uzundur. Buna göre çalışanların rastgele seçilen birinin yüz yetmiş santimetreden uzun olma olasılığı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi şirketimizde arkadaşlar toplam Şirkette toplam arkadaşlar yüz kişi olsun. Bu şirketin arkadaşlar yüzde kırkı erkekse arkadaşlar, o halde yüzün yüzde kırkı nedir? kırktır. O halde kadın sayısı da arkadaşlar geriye kalan altmış sayısıdır arkadaşlar. Şimdi diyor ki çalışan erkeklerin bir bölü ikisi yüz yetmiş santimden uzundur. bir bölü ikisi arkadaşlar yani yarısı yirmi tane kişi, yirmi erkek yüz yetmiş santimden uzun. Kadınların da arkadaşlar bir bölü yirmisi yüz yetmiş santimden uzun. Dolayısıyla altmışın bir bölü yirmisi ne yapar? üç. O zaman bizden istenilen durum sayısı arkadaşlar üçtür. üç bölü şey yirmi artı üçtür. üç kadın yirmi erkekten yirmi artı üç bölü toplam arkadaşlar şirkette çalışan insan sayısı yüz demiştik. Cevabımız yirmi üç bölü yüzdür. Cevap da D şıkkıdır sevgili arkadaşlar. üç numaralı soruya baktığımız zaman üç numaralı soru arkadaşlar iki bin on dokuz bir T Y T sınav sorusu. Aşağıda üzerlerinde altı, sekiz, on ve on iki sayıları yazan dört kart gösterilmiştir. Bu kartları gören Yiğit kartlardan rastgele ikisini seçip üzerlerinde yazan sayıları toplayacak olsam kendi yaşımı bulma olasılığım bir bölü üç olur iddiasında bulunuyor. Buna göre bu iddia doğru olduğuna göre Yiğit'in yaşı kaçtır? O zaman Yiğit'in yapabileceği durumları görelim arkadaşlar. Yiğit herhangi iki kart alsın. altı artı sekiz alsın arkadaşlar. Yaşını on dört bulur. altı artı on alsa yaşını on altı bulur. altı artı on iki alsa arkadaşlar yaşını on sekiz bulur. sekiz ve onu alsa arkadaşlar yaşını yine on sekiz bulur. sekiz ile on ikiyi aldığı zaman arkadaşlar yaşını yirmi bulur. on ile on ikiyi aldığı zaman da arkadaşlar yaşını yirmi iki bulur. Ve bunların dışında da arkadaşlar başka durum yoktur. E, toplamda arkadaşlar kaç durum var? altı durum var. Bizden istenilen şurası arkadaşlar yaşını bulması. Yaşını bulmamız lazım. E, bu oran kaça eşitmiş arkadaşlar? bir bölü üç eşitmiş. E, bir bölü üçe eşitse arkadaşlar e, bu iki katı. O zaman bunun da iki katı. Buraya iki gelmesi gerekiyor. E, burada çıkan sonuçlardan iki durum olan hangisi? on sekiz. Demek ki Yiğit'in yaşı on sekiz olmalı ki Yiğit'in iddiası arkadaşlar doğru olsun. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar C şıkkıdır. Devam ediyorum arkadaşlar. Şekilde görülen dairelerin yarıçapları bir santimetre, iki santimetre, üç santimetre ve dört santimetredir. Buna göre büyük dairenin iç bölgesinde rastgele alınan bir noktanın taralı bölgede bulunma olasılığı kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar burada şunu yapalım. Şimdi küçük dairenin yarıçapı bir santim. Burası da bir santim. Burası bir santim. Burası da bir santimdir. Çünkü sırasıyla bir santim, iki santim, üç santim, dört santim dediği için arkadaşlar her bir uzunluğu ben bir santim olarak değerlendiriyorum. Şimdi büyük dairenin arkadaşlar içinde bir nokta alındığında taralı bölgenin bulunma olasılığı. O zaman bizim yapmamız gereken şu taralı alanları arkadaşlar ne yapmamız? Bulmak. Taralı alanları bulmak. O zaman öncelikle Şu en geniş, en dıştaki taralı bölgeyi bulalım. En dıştaki taralı bölgeyi bulabilmemiz için arkadaşlar büyük dairenin alanından şu içerideki, bakın şöyle taradığım kırmızıyla çevrelediğim arkadaşlar daireyi çıkarmam gerekiyor. E, en büyük dairemizin en dıştaki dairenin yarıçapı kaç birim? dört birim. O halde alanı kaç? on altı pi. Eksi. Şu az önce çevrelediğimiz e, şu üç birimlik daireyi çıkartıyorum arkadaşlar. Yarıçapı üçten dokuz pi. Ne kaldı arkadaşlar şu taralı kısmın alanı? yedi pi kaldı. Burası taralı bölgenin alanı arkadaşlar. Daha sonra şurayı bulalım arkadaşlar. Şu küçük ortadaki dairenin alanı bulalım. Buranın yarıçapı iki birimden arkadaşlar alanı dört pi. İçerideki en küçük dairenin alanı çıkarttığım zaman arkadaşlar, yani alanı da bir birimde bir, yarıçapı bir olduğu için pi r kareden pi. Burası da arkadaşlar ne çıktı? üç pi çıktı. Şimdi bizden istenilen arkadaşlar istenilen taralı alanların toplamı yedi pi artı üç pi bölü arkadaşlar. Tüm dairenin alanı nedir arkadaşlar? Tüm dairenin alanı on altı pi'dir. Buradan cevabımız arkadaşlar on pi bölü on altı pi'den pi ver. Sadeleşti. Her tarafı ikiye bölüyorum. sekiz bölü beştir. Cevap da arkadaşlar C şıkkıdır. Devam edelim arkadaşlar bir Ö S Y M sorusuyla. Aşağıda yedi nokta eş karelerin köşeleri üzerinde bulunmaktadır. Bu yedi noktadan rastgele seçilen üç noktanın bir üçgen oluşturma olasılığı aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi ben herhangi bir üç nokta seçeyim. Tüm durum nedir? Herhangi bir üç nokta seçmektir. E, toplam arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi noktam var. yedinin üçlüsü herhangi üç nokta seçmektir. E, bu da arkadaşlar kaçtır? otuz beştir. Şimdi bizden ne istiyor? Üçgen oluşturma. Üçgen oluşturmayı bulalım arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar doğrusal olan herhangi üç noktadan ne demiştik? Üçgen oluşmaz demiştik. E buradan arkadaşlar istenilen durum yedinin üçlüsünden kimi çıkarmam lazım? Tüm üçlülerden arkadaşlar, tüm üçlülerden doğrusal olan üçlüleri çıkarmalıyım. bir, iki, üç, bakın burada bir tane var. bir, iki, üç burada bir tane var arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada bir tane var. üç tane, üç tane üçün üçlüsü var. Burası arkadaşlar otuz beş yapar. Eksi üçün üçlüsü birdir. üç kere birden üç. Arkadaşlar otuz iki. Bu da arkadaşlar istenilen durumdur. O halde cevabım otuz iki bölü tüm durumda arkadaşlar tüm üçlülerde otuz beştir. Cevap da arkadaşlar Ankara'dır diyoruz. Devam edelim. Aşağıdaki verilen işlemlerin sonuçları ayrı ayrı kağıtlara yazılarak bir torbaya atılıyor. Bu torbadan rastgele seçilen bir kağıdın üzerindeki sayının tek sayı olma olasılığı kaçtır? Önce verilenleri bulalım arkadaşlar. Şimdi ekok neydi arkadaşlar? En küçük ortak katı. E, altı ile sekizin arkadaşlar en küçük ortak katı nedir?
yirmi dörttür arkadaşlar. beş ile onun en küçük ortak katı arkadaşlar ondur. dokuz ile on bir aralarında asaldır. En küçük ortak katı bunların çarpımıdır. Yani doksan dokuzdur. on bir ile on iki de arkadaşlar aralarında asaldır. En küçük ortak katları nedir? yüz otuz ikidir arkadaşlar. Şimdi karşımıza kaç tane sonuç çıktı arkadaşlar? Tüm durum ne? Karşımıza dört tane sonuç çıktı. İstenilen kağıdın üzerindeki sayının tek sayı olma. E tek sayı olan kim? doksan dokuz var arkadaşlar. bir bölü dörttür cevabımız. Tamam mıyız arkadaşlar? Devam ediyoruz. Şimdi burada bilmemiz gereken bazı aksiyomlar var arkadaşlar. Bir olasılık fonksiyonunun alabileceği değer arkadaş, değer arkadaşlar birden büyük olamaz, sıfırdan da küçük olamaz. Şimdi dolayısıyla olasılık değerimiz arkadaşlar, olasılık değerimiz sıfırla bir kapalı aralığında değerler alır arkadaşlar. Peki bir olasılığın değeri arkadaşlar sıfırsa biz bu olaya ne diyoruz arkadaşlar? İmkansız olay diyoruz. İmkansız olay örnek verecek olursak arkadaşlar, bir zar attığımızda işte zarın iki basamaklı bir sayı getirmesi. Zarın on getirmesi, zarın yirmi getirmesi, zarın yedi getirmesi arkadaşlar. Bunlar nedir? İmkansız olaydır. Ee, olasılık değerimiz bir ise de arkadaşlar ne diyoruz buna? Kesin olay diyoruz arkadaşlar. Olasılık değeri bir ise buna da kesin olay diyoruz. Kesin olayda örnek verdiğimiz zaman bir madeni para attığımızda paranın yazı veya tura gelmesi arkadaşlar kesin olaydır. İkinci durumumuz arkadaşlar A veya B olayı. A veya B olayı arkadaşlar A olayının gerçekleşme ihtimali artı B olayının gerçekleşme ihtimali eksi A ve B olayının birlikte olma durumunu ne yapıyorum? Çıkartıyorum arkadaşlar. A B'nin alt kümesi ise arkadaşlar A'nın olma olasılığı B'nin olma olasılığından daima küçüktür veya eşittir. Bir de arkadaşlar bir olayın gerçekleşme ihtimali ile gerçekleşmeme ihtimalinin toplamı daima birdir. Örneğin bir öğrencinin üniversiteyi kazanma ihtimali diyelim ki iki bölü üç ise kazanamama ihtimali bir bölü üçtür. Ya da bir futbolcunun bir penaltı atışını gole çevirme ihtimali yedi bölü on ise gole çevirememe ihtimali arkadaşlar üç bölü ondur. Dolayısıyla bir olayı yapmayla yapamamanın toplamı daima birdir değerli arkadaşlar. Devam ediyorum o halde. Bakın sorumuzda ne diyor? Bir olayın gerçekleşme olasılığı A bölü dörttür. Buna göre A'nın alabileceği tam sayı değerlerin toplamını bulalım. Arkadaşlar biz ne demiştik? Olayın gerçekleşme ihtimali sıfır ile bir aralığındadır. Dolayısıyla yani sonuç sıfır çıkabilir, bir de çıkabilir. sıfır ile bir arasındaki sonuçlar da çıkabilir. Dolayısıyla A değerimiz sıfır olabilir, bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir ve dört olabilir arkadaşlar. A'nın alacağı değerleri, e, tam sayı değerlerinin toplamını sorduğundan dolayı da cevabımız yedi, ondur kıymetli arkadaşlar. sekiz numaralı soruya geldiğimiz zaman ne diyor? otuz altı kişilik bir olimpiyat spor kafilesindeki sporcuların yaşı on sekiz veya on dokuzdur arkadaşlar. Tamam mı? on sekiz veya on dokuz yaşında sporcular var. Bu olimpiyat kafilesine rastgele seçilen bir sporcunun yirmi dört yaşında olma olasılığı nedir? E arkadaşlar kafilede sadece ne diyor? Bakın on sekiz veya on dokuz yaşındaki sporcular var. E bizden istenilen ne? yirmi dört yaşında bir sporcunun bulunma olasılığı. E böyle bir durum yok. İmkansız olaydır. Dolayısıyla değerimiz nedir arkadaşlar? Olasılık değerimiz sıfırdır diyoruz. dokuz numaralı soruya geldiğimiz zaman ne diyor? iki, dokuz ve bir rakamları kullanılarak iki, dokuz ve bir rakamları kullanılarak yazılabilecek rakamları farklı. Bütün üç basamaklı sayılar kartlara yazılıp bir torbaya atılıyor arkadaşlar. Pekala. Torbadan rastgele alınan bir kartın bir karttaki sayının üçe bölünme olasılığı nedir? Şimdi burada dikkatli bakmanız gerekiyor. üçe bölünme kuralımız neydi arkadaşlar? Bir A B C sayısı verildiğinde üçe bölünme kuralımız A artı B artı C. E şimdi soruda ne diyor? Rakamları farklı diyor. E rakamları farklı diyorsa benim sayılarım iki, dokuz, bir, iki, bir, dokuz ya da bir, dokuz, iki gibi sayılar arkadaşlar. E ben bu rakamları topladığım zaman iki, dokuz, bir kaç yapar arkadaşım? on iki. Burayı topla iki, dokuz, bir yine on iki. Burayı topla bir, dokuz, iki yine on iki. Bu şekilde devam edecek. Yani hangi üç basamaklı sayıyı alırsak alalım arkadaşlar, her zaman rakamları toplamı kaç çıkacak? on iki çıkacak. E dolayısıyla hep üçün katı olacak mı? Ve her zaman üçe tam bölünecek mi? Dolayısıyla kimi alırsam alayım üçe tam bölünebileceğinden dolayı arkadaşlar bunun olasılığı nedir? Kesin sonuçtur. Yani cevabımız kaçtır? birdir değerli arkadaşlar. Geldik arkadaşlar bir başka tanımımız ayrık olaya. Ayrık olayda şöyle bir şey var. Diyor ki ortak elemanları olmayan kümeler ile temsil edilen olaylara ayrık olay denir. Ayrık olayda arkadaşlar kesişim neydi? Boş kümeydi arkadaşlar. Tamam mı? A ve B ayrık olay dediği zaman A kesişim B boş kümedir. A ve B ayrık, A ve B iki ayrık olaysa arkadaşlar bunların birleşimi yani A veya B P A artı P B şeklinde değerlendirilir. Ayrık olmayan olaydaysa arkadaşlar iki olayın ortak elemanı varsa bunlara da biz ne diyoruz arkadaşlar? Ayrık olmayan olaylar diyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi on numaralı soruda A B C aynı örnek uzayı oluşturan üç ayrık olaydır. Bak üç ayrık olaydır. E buna göre P A P B'nin toplamı sıfır altı, P C ile P B'nin toplamı sıfır sekiz. Buna göre P B kaçtır? E şimdi Aynı örnek uzayda gerçekleşiyorsa arkadaşlar üç ayrık olaysa arkadaşım P A artı P B artı P C'nin toplamı kaçtır? birdir arkadaşlar. Çünkü evrensel kümenin değeri kaçtır? birdir. Bütün olayların gerçekleştiği yer burasıdır arkadaşlar. E bizden P A ile P B'nin toplamının sıfır virgül altı olduğu söylenmiş. E burası sıfır virgül altı artı P C bir ise o zaman P C kaçtır? sıfır virgül dörttür. E P C'yi ben burada yerine yazsam yani P C artı P B eşittir sıfır virgül sekiz. E burası sıfır virgül dörttü. O halde P B değerimiz arkadaşlar P B değerimiz sıfır virgül sekiz eksi sıfır virgül dörtten B olayının gerçekleşme ihtimali sıfır virgül dörttür ya da dört bölü ondur. Bunu da sadeleştirdiğimiz zaman iki bölü beş olarak karşımıza çıkar kıymetli arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz on bir numaralı sorudan. Bugün olasılığın tamamını bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. E örnek uzayını oluşturan üç ayrık olay arkadaşlar neymiş? A B C'ymiş. Ben buradan hemen bunu yazıyorum. Bak üç ayrık olay dediği zaman arkadaşlar aynı yerde gelişiyor bunlar. Aynı e, örnek uzayında gelişiyor. P A artı P B artı P C arkadaşlar eşittir birdir. E, ayrı kolay demişti. Bak ayrı kolay demişti. Ayrı kolay dediği için ben bunu P A artı P B eşittir üç bölü beş yazabilir miyim? Aynı şekilde şuradan arkadaşlar P B artı P C eşittir yedi bölü on yazabilir miyim? Yazabilirim. E buradan arkadaşlar P B'yi bulmak kolay. Çünkü P A artı P B üç bölü beş. Şuraya arkadaşlar üç bölü beş yazdığım zaman artı P C birden buradan P C kaç çıkar arkadaşlar? iki bölü beş çıkar. E P C'nin iki bölü beş olduğunu biliyorum. P C'yi getiriyorum arkadaşlar. Burada yerine yazıyorum. P B artı iki bölü beş eşittir yedi bölü on. Buradan arkadaşlar P B eşittir yedi bölü on eksi iki bölü beşi ben dört bölü on olarak yazdım arkadaşlar. Buradan da cevabımız üç bölü ondur. P B arkadaşlar cevap B şıkkıdır. Devam ediyoruz arkadaşlar on iki numaralı sorudan. Bakın ne diyor? P A olayının gerçekleşme ihtimali bir bölü üç. P B'nin değili arkadaşlar bu. P B'nin değili bir bölü dört. A kesişim B'nin gerçekleşmesi beş bölü on iki. A birleşim B nedir? Yani A olayı veya B olayı. Biz bunu nasıl söylemiştik az önce? P A birleşim B eşittir. Arkadaşlar P A artı P B eksi P A kesişim B.
Şimdi P A'yı biliyorum ben. bir bölü üç artı. Arkadaşlar P B. P B'yi nasıl bulacağız? P B'nin değili bir bölü dört ise ne demiştik biz? P B artı P B'nin değili her zaman birdir. E burası arkadaşlar bir bölü dört ise geriye ne kalır? P B eşittir bir eksi bir bölü dörtten üç bölü dört kalır. O halde burası üç bölü dörttür. Eksi. A kesişim B ne arkadaşlar? beş bölü on iki. Bu durumda arkadaşlar payda eşitleyerek devam edelim. Burayı dört ile, burayı üç ile, burayı bir ile düzenlediğim zaman arkadaşlar dört artı üç eksi beş bölü on ikiden cevap yedi eksi beş iki, iki bölü on iki. <clears throat> Yanlış yaptık galiba. dört üç kere üç şurası dokuz arkadaşlar. dört dokuz daha on üç eksi beş. Burası sekiz oldu. sekiz bölü on iki. Her tarafı dört sadeleştirdim. iki bölü üçtür. Cevap C şıkkıdır değerli arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşım. on üç numaralı sorudayız. Bakın ne diyor? İki zar aynı anda atılıyor. Atılan zarların üstüne gelen sayılar toplamının üçten büyük olma olasılığı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle arkadaşlar size bir şey hatırlatmak istiyorum. Bir şey hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi diyor ki bir zarda arkadaşlar gelebilecek sayılar toplamının üst yüze gelebilecek sayılar toplamının iki tane zar atıldığında üst yüze gelecek sayılar toplamı en küçük kaç olur? iki olur. bir birden iki gelir. üç olabilir. dört olabilir arkadaşlar. dört olabilir. beş olabilir. altı olabilir. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki olabilir. Peki bunlar kaçar defa olur arkadaşlar? iki olayı kaç kez gerçekleşir? Arkadaşlar iki olayı bir birden başka yok. Bir kere gerçekleşir. üç olayı bir iki iki birden iki kere. dört olayı üç kere. beş olayı dört kere. altı beş defa. yedi altı defa. sekiz beş defa. dokuz dört defa. on üç defa. on bir iki defa. on iki bir defa. altıya altıdır. Arkadaşlar bu tabloyu lütfen unutmayalım. İki zar atıldığında üst üste gelen sayılar toplamının alacağı adet, sayı adedi. Şimdi bakın iki zar atılıyor. İki zar atılmasında arkadaşlar tüm durum ne? altı çarpı altıdan otuz altı. İstenilen üst üste gelen sayılar toplamının üçten büyük olma olasılığı. Yani kimleri istiyor benden arkadaşlar? üçten büyük. Yani şurası bak dört olsun istiyor. Burası, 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 burası. Bunlar arkadaşlar. E bunları uzun uzun toplayacağımız arkadaşlar biz üç ve üçten küçük olanları ne yapalım? Çıkartalım. E tüm durum bir. Eksi. üç ve üçten küçük olanların toplamı kim?
bir artı iki yani üç. Buradan bir eksi üç bölü otuz altı on iki. bir bölü on iki. Buradan da cevap on bir bölü on ikidir kıymetli arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar on dört numaralı sorudan. Bir kalemlikte üç kırmızı, iki mavi, dört siyah kalem vardır arkadaşlar. Bir kalemlikte üç kırmızı, iki mavi, dört siyah kalem vardır. Alınan bir kalemin siyah olmama olasılığı kaçtır? Biz yine arkadaşlar tüm durumu kullanalım. Tüm durum nedir? birdir. Biz siyah olma durumunu tüm durumdan çıkartırsam arkadaşlar geriye ne kalır? Siyah olmama durumu kalır. E bir tane kalem alınıyordu. Siyah olma durumu nedir arkadaşlar? dört tane siyah durumumuz var. Toplam kalem sayısı üç kırmızı, iki mavi, beş. dört tane de arkadaşlar e, siyahımız var. dokuz. dört bölü dokuz. Tüm durumdan siyah kalem olma durumunu çıkarttığım zaman geriye siyah kalem olmama durumu kalır. Yani beş bölü dokuzdur kıymetli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ali, Ahmet, İlknur, Gülşen, Ayşe ve Zeynep yan yana bulunan altı koltuğa oturacaktır. İsimlerinin harfi, ilk harfi A olan kişilerin yan yana oturma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar bunlar Ali, Ahmet, İlknur, Gülşen, Ayşe ve Zeynep kaç kişi bunlar? altı kişi. E tüm durum, bakın tüm durum nedir? Herhangi bir şart yok. Tüm durum arkadaşlar altı faktöriyeldir. İstedikleri yere oturur. altı faktöriyel sıralandı. İstenilen durum ilk harfi A olan kişiler yan yana. O zaman Ali, Ahmet ve Ayşe'yi yan yana oturtturalım şöyle. Bunlar yan yana gelsin. Virgül diyorum. İlknur buraya gelsin. Gülşen buraya gelsin. Zeynep buraya gelsin. Arkadaşlar burada Ali, Ahmet ve Ayşe'yi bir eleman gibi görsek. Bakın bunu bir nesne. iki, üç, dört. Ben bunu kendi aralarına dört faktöriyel yer değiştirsem. Çarpı Ali, Ahmet, Ayşe kendi içinde yer değiştirir arkadaşlar. üç faktöriyel. Bu da arkadaşlar istenen durumdur. Bu durumda cevap istenen durum bölü tüm durumdan dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel bölü altı faktöriyel de arkadaşlar altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel diye parçalıyorum. Şuradaki dört faktöriyeller sadeleşti. üç faktöriyelle de altı gitti arkadaşlar. Yukarıda bir kaldı. Aşağıda beş kaldı. Cevap da arkadaşlar B şıkkıdır. Evet, on beş numaralı soruyu da çözmüş olduk arkadaşlar. Devam ediyorum on altı numaralı sorudan. A kümesi veriliyor. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş kümesinin elemanları ile rakamları farklı üç basamaklı sayılar Kartlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Hemen altlarını çizelim bakın. Rakamları farklı üç basamak sayılar bir kartlara atılıyor. Kartlara yazılıp torbaya atılıyor. Torbadan çekilen bir kartın okunan sayısının sayının rakamları farklı beş ile bölünen tek sayı olma olasılığı. Önce tüm durum bulalım arkadaşlar. Tüm durum üç basamaklı olacak. Rakamlar farklı olacak. Şimdi arkadaşlar üç basamaklı bir sayının yüzler basamağından başlayalım. Yüzler basamağına sıfır gelemez ama bir, iki, üç, dört, beş rakamından bir tanesi gelir. Toplamda arkadaşlar altı rakamımız vardı. beş tanesinden altı rakamdan birini kullanmış olduk. beş rakam kaldı. beş rakamdan biri de buraya geldi. Çünkü ilk başta sıfırı kullanamamıştık. Bu ikinci onlar basamağında artık sıfırı da kullanabildiğimizden dolayı e, sayı adedimiz beş kaldı. Şimdi toplamda bir rakam buraya kullandım. Bir rakam da buraya kullandım. iki rakam kullanmış oldum. dört rakam kaldı. Arkadaşlar bunlar çarpıldığı zaman tüm durum yüzdür. yüz tane arkadaşlar rakamları farklı üç basamaklı sayılar var. İstenilen durum nedir? Bakın istenen durum yine üç basamaklı, rakamları farklı ama beş ile bölünen. Bir sayının beşe bölünebilmesi için arkadaşlar bak beşe bölünen bir tek sayı. beş ile bölünen bir tek sayı olması için birler basamağının ne olması lazım arkadaşlar? beş olması lazım. O zaman buraya bir durum kesinlikle gelir. Geriye kaldı arkadaşlar altı rakamdan beş rakam. E sıfır buraya gelemez arkadaşlar. dört rakam. Bir rakam burada kullandım. Bir rakam da burada kullandım. iki rakam kullanmış oldum. Kaldı arkadaşlar buraya B, e, dört rakam arkadaşlar. dört kere dört ne yapar arkadaşlar? dört kere dört on altı çarpı birden on altı. İstenen durum da arkadaşlar on altıdır. on altı bölü tüm durum yüzdür. Her tarafı dört ile sadeleştiriyorum. dört bölü yirmi beştir. Cevap da arkadaşlar Edirne'dir diyoruz. on altıncı sorumuzun cevabı da arkadaşlar bu şekilde bulunmuş oldu. Devam ediyor. on yedi numaralı soruda bakın ne diyor? Bir torbadaki x tane bilyeden üç tane mavi, iki tane sarı, geri kalan kırmızıdır. Şuraya arkadaşlar kocaman böyle bir torba çizelim. Bakın ne diyor? üç tane mavi top var. iki tane sarı top var. Geriye kalanlar kırmızı. E geriye ne kaldı? Toplamda arkadaşlar x tane bilyeden üç mavi, iki sarı gitti. beş tane renk farklı. O halde geriye x eksi beş tane ne kaldı? Kırmızı kaldı. Buna göre ne diyor? Torbadan rastgele çekilen bir bilyenin kırmızı gelme olasılığı. E arkadaşım torbada x eksi beş tane kırmızı var. X eksi beş bölü tüm durum. Tüm durum arkadaşlar x'tir. Eşittir iki bölü üçtür. Buradan arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapalım. üç x eksi on beş eşittir iki x. Buradan arkadaşlar x kaçtır? on beştir. Torbadaki bilye sayısı kaçtır demiş. Bilye sayısı x taneydi. Cevap da on beştir arkadaşlar diyoruz.